Yine not 3 dediğimiz, hani skor 3'e doğru gittiğimizde yem tüketiminde %70'te sağlanırken yani %30 bir kayıp var. Bu otomatikmen bizim sütümüze de yansıyacak. Birazdan bununla ilgili de grafiğim vardı. Ama biz bunu nasıl yakalayacağız? Hayvan dururken bile bakın duruş davranışında kavisli bir sırtı var. Hareket davranışında da kavisli sırt. Yani hareket ettiğinde de yine bel kısmı düz değil. Buradan yakalayabilirsiniz. Yani burada %30 yem tüketimi azalıyor. Ama genel olarak tüm süre içerisinde %30'luk yem düşüşü varsa sorun arıyoruz ya. İşte sorun. 4'e doğru geçtiğimizde skor 4'te %50'ye kadar yem tüketimi düştü. Artık rasyon olarak da anlamamız lazım. Yem tüketmiyor hayvan. Ancak sürü içerisinde gezerken de duruş davranışı olarak da yine kavisli bir sırt. Bakın ama hareket ederken de kavisli sırt yine yanlamasına basma şeklinde kendisini hayvanın görebilir. Yani hayvan ayağını acı çektiği için basmakta zorlanır. Basmakta zorlandığı için diğer ayağa gücünü verir. Yine 5'e geçtiğimizde yem tüketimi %30'lara kadar düşüyor. Yani %70'lik kayıp var. Bakın duruş anında dahi kavisli bir sırt. Hasta yine ayağa basamaz bir durumda. Hareket ettiğinde de zaten anlarsınız kavisli sırt. Hastalıklı ayağa basamayacak ve gel bu ayağımı yap der. Ama 5'e gelmiştir. Bu ciddi boyutta bir sorundur. Bunun belki geri dönüşümü olmayabilir. Erken yakalasaydık onu görürdük. Tedaviye erken almış olur ve etkisini görürdük. Şimdi bakın %100 yem tüketimi aslında az öncekine farklı bir açısı bir ineklerin üzerinde görmeniz. Bakın düz bir sırt, düz bir sırt. Bakın %100 yem tüketimi, %90 yem tüketimi, %10'luk kaybolduğunda bakın düz sırt, kavisli hafif sırt. Görüyor musunuz? Yürürken hafiften. 3'e geçtiğimde %30'luk bir yem tüketiminde kayıp var. Bakın kavisli bir sırt, kavisli bir sırt nerede? Hareket ederken. Yani bazen ben şüpheli bir durum oldu. Yatan hayvanları da kaldırıyorum. Diyorum ki bir yürüyüşüne de bakayım bu hayvanlar. İşte bakın çok net görünüyor yani. 4'e geçtiğimizde %50 yem tüketimi, yani %50 yem tüketiminde kayıp var. Hayvan dururken de kavisli, hareket ettiğinde de kavisli bir vaziyette. 5 numarada skor 5'te hayvan ciddi boyutta ayak sorunu var. Geldi artık şu ayağımı yap diyor. Yani duruş pozisyonunda ve hareket pozisyonunda dahi hangi ayak olduğunu size net bir şekilde söyleyebilir. Burada